Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şöyle bir gidelim. Bim'in önündeydim. Bim'den birkaç parça alışveriş yaptım. Bu motosikletle ilgili parçalar gelince orada ilgimi çeken şeyler vardı. Bu aslında en çok ilgimi çeken şey lastik basınç göstergesinin gelmesiydi ki o gerçekten çok güzel bir cihaz. Onu BİM'e iade ettim. Olmadı yani. Şuraya takacaktım yoksa lastik basıncımı düzenli olarak takip etmek için. Çünkü şöyle bir şey geldi daha önce başıma. Tekirdağ motosiklet bakımına gittim. Orada indim aşağıya. Usta dedi ki ya dedi, sen bu lastikle nasıl geldin? Dedim ne olmuş lastiğe? Dedi berbat durumda dedi, farkında değil misin? Yani ve bir ölçümleme <laughs> yapmış, on dokuz çıkmış yani ön lastiğin basıncı. Tabii hani uzun zamandır da kullanmıyordum. E benim de orada hatam var yani, lastik basınç ölçüsünü kontrol etsene. Zaten ben de sırf o sebepten dolayı e, gittim bir tane Xiaomi'nin pompasını aldım. Onu artık sürekli çantamda gezdiriyorum. Belli bir şey geçtiği zaman da, dönem geçtiği zaman da işte atıyorum şimdi yağmur yağdı, bir hafta on gün binmedin, mutlaka bir lastik basınçlarını kontrol ediyordum ama bu aletle ona hiçbir gerek kalmayacaktı. Ama olmadı. Onu iade ettim. Yani bununla ilgili bir kullanıcı yorumu veremem size. Bir şey söyleyemem ama e, interkomu aldım. Interkomu alma sebeplerimden birisi de şuydu. Biliyorsunuzdur belki ben bu e, elimdeki Next kaska uygun bir tane e, Sena'nın interkomunu almıştım. E, on bir on bir döneminde yaklaşık da bir iki bin lira iki bin iki yüz lira gibi de bir rakam vermiştim. Ama çalışmadı. Yani çalışmayınca da bu beni biraz tırsıttı yani, yalan söylemeyeyim. Çünkü bir alete iki bin iki bin beş yüz lira veriyorsunuz ve çok da şey bu, nasıl söyleyeyim yani, hassas aletler, kabloları falan bayağı ince. O yüzden hani bir daha risk almak istemedim pahalı bir interkom alarak, en azından şu aşamada. Bunu bu arada yani kablolaması falan çok kolay oldu. Ses kalitesini falan çok beğendim. Bir de ben daha önce de böyle bir şey almıştım. Yurt dışından interkom almıştım. Ne kadardı ya fiyatı? Şimdi hatırlamıyorum ama hemen hemen bir kırk elli dolar civarı bir fiyatı vardı. E şimdi bakıyorum lan işte ben bunu yurt dışından getirsem yine kırk elli dolar vereceğim dedim. Şurada Türkiye'de bir de K N Master'ın şeyi dediler, muadili dediler. Ee, o yüzden de bunu bir tercih ettim. Şuradan bir yakıt alacağım. Ne diyordum ya? Intercom sesi falan çok hoşuma gitti.
F M radyosu da var. Yani bilmiyorum, bu sefer markacılık yapmadım yani. Dediğim gibi zaten Next'in kendi interkomunu onu kesin almazdım da bunu beğendim. İşte otomatik cevaplasın zaten, işte müzik çalsın, ses kalitesi biraz yerinde olsun. Benim için yeter. Ne olacak yani daha fazla? Hani zaten çok radyo madyo dinlemiyorum. Kendi Spotify'da listem var, onu dinliyorum. İnterkomunu çok beğendim. Ee, tavsiye de ederim. Bu arada işte e, Bim son zamanlarda şöyle bir şey yapıyor. Mesela çıkar, çıka satacak bunu yani. Ayın ben bunu beşinde getireceğim dedi. Bunu bazı YouTuber'lara gönderiyor, tamam mı? Geçen bunu bir kamp malzemesi deneyimleyen bir çocuktan da gördüm. Ee, ona da göndermişler böyle yirmi üç yirmi dört çeşit böyle satacakları ürünü. O YouTube'da tanıtıyor. Burada da işte motosiklet, bizim motosikletçilerden birine göndermiş işte tanıtım yap diye. Tanıtım yapıyor, güzel, övüyor falan ama bir de şöyle bir şey söylüyor, diyor ki ben işte başka bir yerdeki akrabalarıma söyleyecek, bu söyleyeceğim, o interkomu o alacak falan diyor. Ama inanın bana gerek yok çünkü tutmadı herhalde. Mersin'deydim tatilde. Sabahın dokuzu beş geçe falan gittim almaya. Hani ne olur ne olmaz diye. Onu aldım. Lastik basıncı ölçüsünü aldım. İşte kardeşime bir tane top case aldık. Onu aldım. Bir tane sele örtüsü aldım. Çıktım. Kimse yoktu. Motor parçalarıyla ilgilenen yani bizden başka da kimse yoktu. Rahat rahat aldık çıktık yani sizin anlayacağınız. Neyse sonra ben Mersin'de bir yere daha girdim. Yani bu hem interkom duruyordu hem de lastik basınç ölçüsü, ölçer duruyordu. Top case yoktu. Edirne'ye geldim şimdi bugün sabah itibariyle. Edirne'de de e, interkom da duruyordu. Lastik basınç ölçer de duruyordu. Demek ki yani fiyat yüksek gelmiş insanlara. Bir şey söyleyemiyorum yani, anlayabiliyorum. Bana göre fiyatı gerçekten uygundu yani. İşte şey diyeceğiniz, o muadil diyeceğiniz K N Master'ların fiyatı işte en ucuz yerde altı yüz otuz T L falanken e burada bunu beş bin beş yüz T L, beş yüz T L'ye alıyorsunuz, özür dilerim. beş yüz T L'ye alıyorsunuz. Ha, iş görüyor mu? Görüyor. Bana göre alınabilirdi ama olmadı yani. Hani öyle sabahın köründe kalkıp gidip interkom arayan insan olmadı. Her yerde var. Hala eğer almak istiyorsanız da alabilirsiniz. Ben bu videoyu olabildiğince çabuk paylaşacağım. BİM'e gelen ürünler böyle. Ben biraz daha gidip orada da inceleme fırsatı buldum. Kendi aldığım dört parça ürün haricinde. Kendi incelediklerimden de orada baktıklarımda işte anahtar falan, anahtar taşıyıcı daha doğrusu. O biraz hani güzel duruyor gibiydi. Pompa bana göre elektronik pompa o fiyata etmezdi. Ben Xiaomi'nin pompasını aldım. üç yüz T L verdim. E bu da iki yüz elli T L demiş. Yani arada elli T L fark var. E, yani bu arada şöyle bir şey söyleyeyim size. Ee, belki bunu söyleyeceğim size şaka gibi gelecek ama Bim'in ürünlerine güvenebilirsiniz ya. Yani hani bozuk çıkması ihtimaline karşı mesela gittiniz bir tane web sitesinden, işte ünlü alışveriş sitelerinden birinden gittiniz, işte e, ne diyeyim, interkom aldınız, bozuk çıktı. Beni hatırlıyorsunuz değil mi? İki ay falan mail etmişlerdi yani. İki, iki buçuk ay boyunca ben onu iade edebilmek için elimden neler geldi. Bu Bim de diyelim ki bozuk çıktı. Getiriyorsunuz, diyorsunuz ki bozuk çıktı. Adam çat diye alıyor. Sorgulamıyor. İşte şeyi denedim mesela ben. Ee, ön lastiğe uydu. Arka lastiğe uymadı. Ee, lastik hava basıncı ölçeri. Aldım götürdüm, dedim ya bu benim motorum olmadı. Ya adam direkt aldı, şey kasasından verdi yani. Kredi kartı ise kredi kartına geri ödemesini yapıyor. Yoksa işte nakitse nakit ödemesini yapıyor. Bu arada düşünün yani Mersin'den aldım, birine de iade ettim. Yani öyle de bir avantajınız var yani. Orada N on birden vesaire hepsi buradan diğerlerinden aldığınız zaman mecburen işte gideceksiniz, geri kargoyla uğraşıp iade edeceksiniz ama güzel, böyle biraz Bim şeyi gibi oldu, reklamı gibi oldu diye ama yani belki bana bir şey göndermediler yani, tamam mı? Onlar yüz elli iki yüz bin aboneli adamlara göndermişler. Ben kullanıcı olarak yorumlarımı söylerim size. Gerisi size kalmış artık yani. İsterseniz oraya inanırsınız, isterseniz bana inanırsınız. Fark etmez. Ben diyorum size interkom alınır. O top case her türlü alınır, tamam mı? Böyle ucuz yollu bir motorunuz varsa ve top case ihtiyacınız varsa taşıyıcısı falan çıkıyor yani içinden. Müthiş. Yani benim bir taşıyıcıya Ee, hani benim taşıyıcım şu an mevcutta kullandığım sıfır almak istersen neredeyse bin üç yüz bin dört yüz sadece taşıyıcı, bak çanta yok yani. Tamam mı? Yani yüz elli liraya taşıyıcısıyla beraber otuz üç litre bir çanta gayet de iş görüyor ya. Yani ben ee, beğendim. İşte bu videoda da koyarım. Güzel, içine de bir tane e, full face kask oluyor. Zaten otuz üç litre alsın yani. Ama güzel. Güzel yani. Güzel ürünler gelmişti. Ee, genel olarak da e, böyle şeyleri görmek insanları veya bizim gibi motorcuları mutlu ediyor. Çünkü biliyorsunuz motorla ilgili çok az şey var ve genelde hepsi pahalı yani. İnternet sitelerine girip almaya kalktığınızda belli başlı markalardan aldığınız zaman inanılmaz yüksek ücretler ödüyorsunuz ama güzeldi yani. Bu Bim'in bu atağını beğendim. Artık A yüz bir ve Şok'tan da farklı ve benzer, farklı dediğim yani farklı ürünleri benzer böyle kampanyalarla bize satmalarını bekliyoruz yani. Güzel olur.
Öyle arkadaşlar, merak ettiğiniz, sormak istediğiniz bir soru varsa sorabilirsiniz interkomla ilgili vesaire. Yardımcı olurum. Başka hani orada gördüğünüz veya bu ürün nasıl falan ya da muadili şu nasıl, işte onu da sorabilirsiniz. Onu da cevaplarım seve seve. Bu arada belli bir süre motovlog çekmeyince anladım ki insan biraz paslanıyor. Konuşurken bile böyle bir şey oluyorsun, garip oluyorsun yani. O yüzden bu videoda yaptığım hatalar varsa eğer konuşma bozuklukları için şimdiden hepinizden de özür dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.